İftar. Sözlükte fatır kökünden yarmak, kesmek, icat etmek, orucu açmak, oruçluya oruç açtırmak, başlanmış bulunan orucu bozmak veya hiç oruç tutmamak gibi manalara gelen, fıkıhta ise orucu açmak anlamında kullanılan bir terimdir. Hadislerde vakti girdikten sonra oruçlunun iftarda acele ederek orucunu hurma veya tatlı bir şeyle yahut suyla açması tavsiye edilmiştir. Sevgili Peygamberimiz bizzat akşam namazını kılmadan önce birkaç hurmayla orucunu açmıştır. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Yahudi ve Hristiyanların iftara geciktirdiğini belirterek iftarda acele etmeyi Müslümanlara mahsus bir özellik olarak tanıtmıştır. Oruç açılırken dua edilmesi sünnettir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam oruçlunun iftar anında yapacağı duanın geri çevrilmeyeceği müjdesini vermiştir.